Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Şimdi size almış olduğum Piranha iki bin yüz üç kulaküstü kablolu kulaklık ile ilgili bilgiler vermek için bu videoyu hazırlıyorum. Hadi gelin hep beraber bu kulaküstü kulaklık hakkında bilgiler edinelim. Görmüş olduğunuz kablolu ve mikrofonlu kulaküstü kulaklık öncelikle ayarlanabilir kafa bandına sahiptir. Kişiye uygun şekilde ayar yapılabilir. Cep telefonu ve bilgisayarlar ile kullanılabilir, uyumludur. Stereo ses çıkışıdır. Renk seçenekleri siyah ve kırmızıdır. Ürün ekstra bas, sesli arama, çağrı karşılama, müzik çalar özelliklerine sahiptir. Katlanır ve döndürülebilir kulak bantları vardır ve kolay taşınabilir. üç buçuk milimetrelik jack bağlantılı kabloludur. Gürültü önleme özelliği de vardır. Ürünün garanti süresi yirmi dört aydır. Şimdi dilerseniz kutuyu açalım ve ürünü yakından görelim. Kutu içerisinde şöyle açtığımızda, şu şekilde açtığımızda, ters açtık bu arada arkadaşlar. Şöyle açtığımızda kutu içerisinde görmüş olduğunuz gibi bir kullanım kılavuzu bulunuyor. Garantisi de burada. Gördüğünüz gibi cihaz kabloludur ve kablosuyla jack bağlantı kablosu birleşik. Yine görmüş olduğunuz gibi kulak bantları oynar bir şekilde hareket halinde döndürülebilir ve kolay taşınabilir bir haldedir. Şu şekilde koyduğumuzda e, ürünün kablosu üzerinde bulunan şurada yer alan düğme ile müzik çalar ya da film video izlediğinizde durdur oynat özelliği olarak kullanabiliyorsunuz bu düğmeyi. Ya da aynı zamanda, e, aramaların cevaplanması ve sonlandırılması için bu düğmeden yararlanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ürün Piranha marka. Şöyle kutusunu tekrar göstereyim.
Piranha marka olup piyasadaki diğer muadillerine göre hem fiyat olarak uygun, hem kaliteli, hem rahat kullanımlı ve şıktır. Ben ürünü kullandım, beğendim. Umarım sizler de ürün tanıtımımı beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz ürünü de beğenmişsinizdir. Sizi ürün hakkında bilgilendirmek için hazırladığım bu videoyu beğendiyseniz videoma like atmayı, önceki videolarıma göz atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.